Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün etimekli tavuk göğsünü tatlı yapacağız. Malzemelerimizi hazırladık. Bir paket etimek hazır. Alınıyor marketten bunlar. Unumuz, şekerimiz, nişastamız, yağımız. Bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı su koyduk. Şerbetini kaynattık, hazırladık. Bir litre sütü koyduk. Muhallebisini yapacağız. altı yemek kaşığı un var. Bir buçuk yemek kaşığı da nişasta var. altı yemek kaşığı şeker. Bir kaşık da tereyağımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi şu anda yapacağız. Unumuzu koyuyoruz sütümüze. Nişastamız. Bir yemek kaşığı nişasta, altı yemek kaşığı un, altı yemek kaşığı da şekerimiz. Muhallemiz, muhallebimizi yapmak için bunlar. Tereyağımızı ısındıktan sonra ekleyeceğiz son aşamasında. Şerbetimizi kaynattık, hazırladık burada. Soğuduktan sonra dökeceğiz. Bir pakette krem şantimiz var burada. Tereyağıyla birlikte muhallebimiz soğuduktan sonra krem şantiyi ekleyip çırpacağız mikserle. Bu aşamalarını da göstereceğiz. Göz göz olmaya başladı mı? Tereyağına bir paket vanilya, vanilyayı ekleyeceğiz. Kısık ateşte.
Şerbetin de ilk sıcaklığı gidince dökeceğiz. Güzel oluyor tatlımız. Denemenizi isterim. Muhallebimizin kıvamı bu şekilde olacak. Güzel oldu. Hiç pütür pütür olmadı. Lezzeti de güzel olacak. Altını kapatıyoruz şu anda. Karıştıralım, üstü kaymak tutmaz. Blender'ına şimdi pudra şekerini, krem şantiyi ekliyoruz. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Blender'ına çekeceğiz. Aslında çırpma teliyle de olur yani. Blender'a gerek yok ama sesli olacak, kusura bakmayın. Şeker miktarını artırıp azaltabilirsiniz damak zevkinize göre. E, şerbeti de biz sade yaptık. E, karamelize yapabilirsiniz. O da olabilir. Ama biz sade yaptık karamelize sevmediğimiz için. İnşallah bir gün onu da gösterebiliriz. İlk sıcaklığı geçince e, krem şantiyi ekledik, çırptık. Ilık bir şekilde olacak. Öyle sıcak olmayacak. Dökeceğiz tatlımızın muhallebisini.
Hiçbir şeyimizi israf etmeyeceğiz. Sıyırma. Tatlı, tatlımız bu şekilde olacak. Oldu. Soğuduktan sonra görüşürüz. dört beş saat bekleteceğiz. Dolapta dinlendireceğiz. Ama soğuduktan sonra dolaba koyacağız. Sıcak değil. Üstünü streçle kapatacağız. Soğuduktan sonra dolaba öyle kaldıracağız. Serviste görüşürüz. Tatlımızı servis yapacağız şu anda. Oldu tatlımız. dört beş saat dolapta dinlendirdik. Servise hazırlıyoruz. Sizlerle birlikte hazırlıyoruz.
Görünüşü güzel. İnşallah lezzeti de güzel olmuştur. Tadına bakalım sizler için. Kusura bakmayın. Güzel olmuş. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanların ellerine sağlık. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.